Artık SolidWorks P D M Standart adında yeni bir doküman yönetim aracı bulunmakta. Bu yeni araç, SolidWorks P D M Professional olarak adı değiştirilen SolidWorks Enterprise P D M'i temel almaktadır ve tüm SolidWorks iki bin on altı Premium ve Professional kullanıcıları tarafından kullanılabilir. Hepimiz bir SolidWorks dosyası oluşturmanın ve onu değiştirmenin ne kadar kolay olduğunu biliyoruz. Ancak binlerce dosyanın revizyonlarını takip etmek, ilişkili dosyaların izini sürmek hiç kolay olmuyor. SolidWorks P D M Standart, Windows Explorer arayüzünü kullanan, kullanımı kolay, güçlü bir veri yönetim aracıdır. SolidWorks P D M Standart, bütün verilerinizi merkezi bir havuzdan güvenle yönetmenize izin verir ki, yalnızca yetkili kullanıcılar bu havuzu görebilir ve içinde çalışabilir. SolidWorks kurulum yöneticisi içinden kolayca kurulabilir ve istendiğinde yükseltilebilir. SolidWorks P D M, temel gereksinimi C A D dosyalarının yönetilmesi olan ve aynı yerde çalışan küçük çalışma grupları için çok uygun bir programdır. SolidWorks Enterprise P D M'e aşina olmayanlar için hızlı bir inceleme yapalım. Hepimizin aşina olduğu Windows Explorer arayüzünden çalışmaktadır ve havuz dediğimiz yapı aslında güvenli bir klasörden daha fazlası değildir. Dosyalarınızı bu proje yapısında olduğu gibi istediğiniz şekilde alt klasörler oluşturarak yönetebilirsiniz. Dosyalar doğrudan havuzun içine kaydedilebilir veya sürükle bırak gibi genel Windows teknikleri kullanılarak havuza eklenebilir. Dosyaları kasaya göndererek bu havuzdaki bu klasörlere giriş yetkisi olan bütün kullanıcılar tarafından ulaşılmasını sağlayabilirsiniz. Bu örnekte gördüğümüz gibi SolidWorks P D M Standart dosya yapısını tanımaktadır. Bu montajın birkaç alt montajdan oluştuğunu ve bağlı teknik resimleri tanıdığını görebiliyoruz. Explorer arayüzü yukarıda dosyaların listelendiği ve alt tarafta bir dizi sekmenin bulunduğu iki pencereye ayrılmıştır. İlk pencere size dosyanızın ön izlemesini eDrawings'i kullanarak sunmaktadır. Veri kartı sekmesi dosya ile ilgili detaylı bilgileri sağlamaktadır ve bu bilgiler kullanılarak dosyanızın özel özelliklerini doldurabilirsiniz. Malzeme listesi sekmesinde montajınızın her bir versiyonuna ait malzeme listesini görebilirsiniz. İçerir sekmesi dosyaların referanslarını listeler ve kullanıldığı yer sekmesi parça ve montajların havuzdaki hangi dosyalarda kullanıldığını gösterir. Şu an bütün dosyalar kilitli bulunuyor. Eğer bir değişiklik yapılması gerekiyorsa parçanın kasadan alınması gerekiyor. Bir parçanın nerede kullanıldığını görmek, yapılan değişikliğin hangi dosyaları etkileyeceğini belirlemek açısından oldukça önemlidir. Burada görüyoruz ki bu parça bir montajda, montajın teknik resminde ve parçanın kendi teknik resminde kullanılıyor. Bu dosyaların tamamı bu parçadaki değişiklikten etkilenecek. Şimdi ana montajı SolidWorks'ta açalım.
Karşımıza kasadan alma iletişim kutusu çıkıyor. Burada değişiklikten etkilenecek dosyaları seçebiliriz. Şimdi delik boyutundaki istenen değişikliği yapalım ve teknik resmi güncelleyip kaydedelim. Montaja geri dönecek olursak güncellendiğini görebiliriz. Tek yapmamız gereken montajın teknik resmini açıp güncellemek. SolidWorks P D M görev bölmesi bize bu dosya ile ilgili bilgileri sağlıyor. Görüyoruz ki bu üç dosya havuzdaki versiyondan daha yeni. Hepsini kasaya geri gönderelim ve bir yorum yazalım. Böylece ekibimizdeki herkes en son değişiklikleri görebilecek. Nihayetinde eğer eski versiyona geri dönmek isterseniz bu yalnızca bir tık uzağınızda. SolidWorks P D M Standart, tasarım verilerinizi yönetmenin güvenli bir yoludur ki proje yapınızı kontrol altında tutarak sizin tasarımınızı geliştirmeye odaklanmanıza izin verir. Şimdi iki bin on altıda eklenmiş olan yeni yeteneklerin birkaçına göz atalım. Bu montajın veri kartına bakacak olursak birçok revizyonu olduğunu görebiliriz. Bu montaj SolidWorks P D M içine alındı ve henüz iş akışında onaylanmadı. Eğer onaylanmış olsaydı, revizyonları yöneten karmaşık bir iş akışı olmadığı müddetçe ya da revizyonu artır aracı birkaç kez kullanılmadığı sürece revizyon otomatik olarak ilk revizyon olarak atanırdı. iki bin on altıda revizyonu artır aracı yeni bir revizyonu ata aracı ile değiştirildi ki bu yeni araç revizyonu direkt olarak atamanızı sağlar. Hatta veri kartındaki revizyonu okuyarak sıradaki revizyonu atayabilirsiniz. Renk kodlaması revizyonu değişen dosyaları gösterir. Veri kartında revizyonu olmayan bu dosya için sıradaki revizyon numarası ile veri kartının güncellenmesini seçebilirsiniz. Bu bize büyük zaman kazandıracaktır. Birçok kişi tarafından istenen bir geliştirmede sütun başlıklarına tıklanarak dosyaların sıralanabilmesidir. Bu artık kasadan al, kasaya gönder, revizyonu ata, durumunu değiştir, versiyonu al komutlarında içerir ve kullanıldığı yer sekmelerinde ve ürün ağacını kopyala taşı aracında desteklenmektedir. Sütun başlığına bir kez tıkladığınızda artan sırada, bir kez daha tıkladığınızda azalan sırada ve bir kez daha tıkladığınızda girintili olacak şekilde sıralayabilirsiniz.
Ayrıca gördüğünüz gibi artık küçük resimlerin boyutlarını da değiştirebiliyoruz. SolidWorks P D M eklentisi artık görünmesini ya da görünmemesini istediğiniz hızlı bilgi simgelerini seçmenize izin veriyor. Örneğin dosyanızın düzenlendiğini ancak henüz kaydedilmediğini belirten kalem simgesini kapatmak isteyebilirsiniz. SolidWorks iki bin on beşte yerel belleğinizde bulunan bir montajı SolidWorks'te açarsanız ve bir başka kişi bu montajdaki dosyalardan birinin adını veya konumunu değiştirirse, kullanıcının bu gibi değişiklikleri fark edebilmesi için P D M görev bölmesindeki hızlı bilgi sütununu kontrol etmesi gerekiyordu. Eğer bu kontrolü yapmadığınız takdirde dosyanız yerel belleğinizdeki haliyle açılıyordu. iki bin on altıda ise SolidWorks P D M eklentisi eğer bir kullanıcı dosyanın adını veya konumunu değiştirirse referansların güncellenmesi gerektiği konusunda sizi uyarıyor.